Hepinize tekrar <clears throat> merhaba Osmanlı hayranları, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte yani şu şahısın nasıl yükleneceğini göstereceğim. Yani Burak Oyunda mod paketinin. Bildiğiniz gibi kaldırmıştı olay birkaç olaydan dolayı. İlk önce şöyle size verdim. Yani bu linke tıklayacağınız şöyle. Şöyle pat gelecek. Kurulumu da göstereceğim bu arada. Şöyle çok az bir yer kaplıyor. 17, şöyle 17 megabaytlık bir alan kaplıyor. Download yapacağız zaten. İnecek gördüğünüz gibi. Şöyle ben iptal edeyim. Ben de var çünkü. Şöyle masaüstünü göster, evet. Bundan sonra şöyle yüzde Windows 7'ler için söylüyorum. Böyle yapabilir Windows 7'ler, direkt buraya enter yapar. Windows 8'ler ise çalıştır'a girer. Buradan aynı şeyi yazıp şöyle yüzde app data yüzde <clears throat> nokta Minecraft Forge vereceğim şu şahıs, şu Forge. Yok, bu değil. Forge'u da sitesi, dur bir dakika hemen. Baba dur. Dur bir dakika. Şöyle. Tamamdır. Şu Forge'dan, bu MyTürk sitesinden atacağım bunu da linkine. Şuradaki 1.7.10 Windows exe diyor. Buna basın. Şuna. Jar değil, şuna. Basınca iniyor. Galiba Mediafire'dan indiriyor da. Biz de dur. Yanlış açtık. Şöyle biz de bir indirelim hemen. Kaçmış bunun şey? 12 nokta ne işte. Kaç? Fark etmiyor zaten orası ya, 1.13 olsun yetiyor. 12.91 bizde var zaten şurada. 12.91. O yüzden şöyle kapatayım. Bunu da vereceğim size. Forge böyle çalıştır yapıyorsunuz.
Böyle geliyor. Burası zaten direkt böyle oluyor. Hiç bunlara tıklamayın. Clean. Okey değil. Yükleniyor. Ben de zaten yüklü. Göstermiyorum. İptal diyeyim şuna. Böyle bir klasör olmayacak ilk başta. Böyle modlar da gelmeyecek direkt. Böyle olacak. Şunları bir sileyim ben. Böyle olacak. Mod klasörü de gelmeyecek. Tabi oyuna girmediğinizde. Girmezseniz hemen. Ama bence direkt böyle klasör. Aynen yazdığı gibi mods. Böyle. Burak Oyunda mod paketini açıyoruz. Şöyle iptal. Sevi vereceğim demişti. Sonra kaldırınca modları. Şöyle yapayım. Sonra kaldırınca modları tabi vermedi. Buraya geldi bütün modlar. Şimdi bakalım bir. Minecraft. Neydi lan? Dur, beynim karıştı şu. Of kaşındı. Uf, ne güzel kaşındı şu an ha. Böyle. Şöyle ben giriş yapayım. Şöyle. Şuna, bu bende başka bir sürü. Şuna tıklıyoruz. Save Powerful. Şuna açık veya kapalı fark etmiyor. Ben kapalı yapayım şimdi. Yok, açık dursun. Save Powerful. Gördüğünüz gibi burada var. Play diyoruz. <clears throat> Oyunun açılması biraz uzun sürecek. Ben hemen geliyorum. Evet, geldim. Bu arada böyle yapacak. Siz üzerine basacaksınız. Yanıt vermiyor önce ki açılsın. Biraz bekleyelim şöyle. Dersiniz wow, çok temiz. Modlar. Programlar. Her şey burada. Texture pack'leri atayım şunu.
Oyunlar. Şunu çekmeyeceğim, çok kötü oyunmuş. Gidip bir de para verdim o kadar. Şöyle. Prototype orijinal. PD Point Blank falan var. Neyse geçelim. Geldi. Bu label'ı bilmiyorum. Bakalım tek oyunculu. Hatta durun. Bakın 52 boss var. Ve 52 boss da aktif. Yeni dünya yarat. Video yazılım. Dümdüz. Yaratıcı. Yeni dünya yarat diyelim. Ah, uykum geldi. Gece yatıyorum. Gece değil hatta. 7-6 gibi yatıyorum. Odamda çamaşır şeyi var. Unuttum böyle. Koyuyorsun üzerine çamaşırları asıyorsun. Ondan var. Tak diye devrildi. <laughs> Yatıyorum bir de. <laughs> Bir korktum. Sonra baktım. Sikerim böyle şimdi geri yattım. Hiç kaldırmaya bile üşendim yani. Sonra sabah kalktım, bastım üzerine de bir. Ayağım acıdı. Ondan sonra işte neyse. Aa burada dur, dur. Bir dakika. Aa burada yakınlaştırma varmış hala. Dur lan bir dakika. Şöyle. Cool Spider. Şunu bir öldürelim. Şöyle bakın. Elmas bir şöyle alayım. Tamam. Ölsene. Dondu. Normalde de olmuyor da video çekiyorum o yüzden dondu. I believe I can fly. Bir dakika. What the fuck? İşte neyse. Bilmiyorum görüyor musunuz şu an? Sonra G'ye yumuşak G bende. Pat artık cool Spiders. Çekiyor değil mi şu an? Piç. Aha.
<laughs> Dur. Yumuşak ki. Şöyle yapalım. Sen ne yapıyorsun? Spider-Man botu geldi. Böyle işte. Bir şeyler yaparsınız artık. Nightcrawler neydi ya? Bakayım. Night. Night. Ha, bunu bilmiyorum bak. Güzel oldu. O zaman bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Bu arada abone olmazsanız da videoyu kaldırırım. Yani bu şey oluyor, video beğenilmemiş anlamına geliyor benim için. Kaldırırım. Böyle yerler olabiliyor, evet. Köyler artık böyle. Bak. Bak şimdi. Ben şöyle bir set olayım hemen. Bu ne? Halkın botu. Bakın. Bak şu kafayı mı takayım? Hangi kafayı takayım? Şunu tak. Şimdi bakın. GB Game 0. Oh oh. Tecavüz et. Dur dur. Dur. Bak. Şuna bir kere vuruyorsun. Oh. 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 Eh. Makro bunlar. Ah, bu da makro. Yumuşak değil acaba. Ben buna dönüşsem ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Wihii. Artık köylüyüm. Artık köylüyüm. Artık köylüyüm. Şöyle sesi de çıkar diyecektim. Çıkaramamışız. Vay. Selam. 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 Ehe. Selam selam selam. Selam koca kafalı. Selam. Selam makrocu bebek. Tamam, o zaman bugünlük bu kadar. Daha demin dediklerimi unutmayın.